Allah hepinizden razı olsun. Bizi sevindirdiniz, yanlış, yalnız bırakmadınız. Hepinizin eline ayağına Allah sağlık versin, umut versin, uzun ömür versin. Sizlere de böyle güzel günler göstersin.
Ee, tanışmamız bir engelli sınavından oldu. Baktık birbirimiz eşit olduğumuz için bir yola karar verdik. Ee, ailelerimize danıştık. Sonradan onlar da sağ olsunlar bizleri görmek istediler. İlk başta tanıştık. Yöresel kıyafetleriyle düğünümüzü yaptık. Çok güzel geçti. Çok insanları çok sıcak insanlar. Halay çekti, biz horon çektik.
Tertemiz.
Çok güzel bir ortam oldu. Düğünümüz de memlekette devam edecek.
Kızım akraba olduk.
Hakkari ile akraba olduk, birer kardeş olduk. Birbirimizi böyle gidip gelerek daha iyi tanıdık.
Ordu'ya gelin gideceğim Allah nasip ederse. Ee, Tolga Güler beyefendi ile E K P S sınavından tanıştık. Bir e, karar verdik. Bu yuvaya sebep olduk. Yuva kuruyoruz. E, Ordu'ya gelin gideceğim Allah nasip ederse. Bugün düğünümüz oldu. E, tüm Hakkari halkına da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün örf adetlerimize, bütün her şeyimize uyum sağladılar. Onlar da sağ olsun mutlu günümüzde destekçi oldular.
Tebrik ederim. Allah mesut bahtiyar etsin. Tebrik ederim. Daim etsin.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.